Selamun aleyküm sevgili izleyicilerim ve takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Tekrardan karşınızdayız. Düğün salonu haritasında rekabet oynayacağız. Zula'ya doyamıyoruz. Zula'dayız bu akşam gene ekip halinde. Tam takım, eski günlere geri döndük. Berkay, İnan, Sefa, Kadir, ben arkadaşlar. 5 kişi birden gireceğiz. İnan başlat, yoksa 5'imiz de sana.
<laughs> Gireceğiz.
<laughs> Söyleyecek laf bulamadım artık. Gir da. Adam konuş ama saygılı adam. Konuşmamın bitmesini bekliyor. Adamsın lan İnan.
Eyvallah.
Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup beğeni atmayı lütfen unutmayalım. Düğün sonrasında oynuyoruz çünkü en zayıf olduğumuz harita orası. Video çıkmasın diye bayağı bir çaba gösteriyoruz arkadaşlar. Bir anda gaza geldik Çin bahçelerinde kazanınca. Hadi düğün hadi düğün dediler bir anda. İnşallah bizi sıçırtmazlar.
Bundan sonraki harita ne? Favela.
Ah favela da olsun. En kötü olduğumuz harita ne kadar var hepsini de oynayalım.
Fark etmez, biz çete halinde girdik, şimdi osurtacağız onları.
Bak en iyi olduğumuz harita Safranbolu. Peşinden Çin geliyor. Çin bahçelerinde iyi ekip takım halinde oynadık mı? <clears throat>
En kötü favela.
Gaziantep'te orta.
O oynuyoruz kanka.
Orta. Gaziantep orta. Ama düğünle favelada arkadaşlar yok ya. Bilmiyoruz bizim şanssızlığımız mı? Karşıya çok iyi adamlar mı geliyor?
Ben eskiden en iyi düğünü oynardım.
Ya Yener Mener zamanında biz düğünde çok oynardık. Hatırlıyor musun Kadir?
Fena oynuyorduk da işte.
Ya kardeşim sniper'cı lazım bu oyunda. İki tane sniper'cı lazım bu oyunda.
Aynen, bir otoya bir kapalı ya abi.
Favelada ve şeyde kesin lazım düğünde.
Şimdi sniper dedin, bak şimdi beni can damarımdan vurdun. Ben abi bu görevi üstleniyorum.
Eyvah eyvah.
Yarraydık.
<laughs>
Yarraydık.
Yarraydık.
Ha, başından gitti maç amına koy.
Yapma yapma Berkay. Sakin ol.
Yok, bir iki el deneyeceğim ya. Zaten olmayacak büyük ihtimal. Sonra değiştireceğiz.
Ya bende yeni sniper var da yeni gelen. MS-01 mi öyle bir şey işte. O var bende ama onlarda ne dürbün veriyor ne susturucu, hiçbir şey yok ya. Ben oto oynuyorum abi.
Bomba bölgelerini koru.
Oto ben gideceğim, sniper'ım.
Tamam gel. Oto bomba yedi ha.
Oo kafa yedim.
Beyler otoda adam var.
Şu bir.
Oğlum hepimiz ayrı yerlerdeyiz. Dur kanka. Dur.
Karşında Sefa.
İki kişi, bir kişi kaldı.
Berkay seni alacaktı buradan ha. Hayatını kurtardı. Lan gene benim şey gitti klavye. Kaldım. Abi ne oluyor ya?
Ya
Otoda olabilir mi bu?
Yok yok otoda ben vurdum.
Basesinde bu ya. %90 bana öyle geliyor.
Lan çöktüm kaldım. İnan basasın dedi ama.
Base base. Adam base.
Base çünkü bana kafa attı kaçtı.
Kapalı tarafı galiba Sefa orada. Dikkat et. Aynen.
Bak bana kafa attı kaçtı.
Zula kazandı.
Yalnız sniper'la aldım bir kişi ha.
Helal.
Onu da
Helal.
Bomba bölgelerini koru.
söylemek isterim yani.
Adamın dibi be.
At kafasından teyyare.
Helal olsun. Selam söyle o yare.
Otopark boş gibi.
Aha vurdu beni. Boş değil.
Kapalı Sefa.
Adam var mı orada?
Kapalı da iki kişi var.
Otoda var ha şey. Kamil abi solunda.
Oo, hayvan gibi atıyor valla.
Aynen. İnan dikkat.
Oto vardı. Açık bakan var mı? Yok. Eyvah, açıktan gelse var ya.
Ben Yok yok ben şeydeyim. Onların kapısının önünde.
Kapısının önünde mi?
Kamil çok girme, çok girme.
Girmeyin abi bekleyin. Bombayı onlar kuracak.
Yani.
Nerede?
İnan abi girme girme.
Bak açık koridor bakan yok bizde. Hepiniz aynı yere bakıyorsunuz şu an.
Bakıyoruz da kanka hangi tarafa bakalım?
Kanka ikiniz aynı yere bakmayın.
Kapalı da adam var beni bekliyor.
Yukarıda.
Açık var. Açık tarafı var. Dikkat edin. Açık tarafı
Kişi bekliyor burada zaten ben
Bir kişi kaldı.
aldım.
biliyorum.
Bu nerede?
Sol tarafta, benim tarafımda, sol tarafta.
Kendi bey.
Koridor, Kadir'in tarafında herhalde ses var.
İki kişi.
Ananı satayım.
Temiz iş. Kazandı.
Uf.
Aman koşarken
Abi.
Ne oldu lan?
bıçakladı çavuğu.
Abi bıçağı gördün mü Berkay?
Bomba bölgelerini koru.
Gördüm. Vallahi denk geldi gördüm. Koşarken bıçakladı.
Abi adam bana döndü.
Koşarken mi?
Mermiye bıçakla koştu abi. Bak mermiye bıçakla koştu derler ya. İşte bu.
Mermiye bıçakla daldım harbiden de.
Aynen öyle. Mermiye bıçakla gitti abi. Harbi çavo mermiye bıçakla gitti.
Oto dikkat. Yani ben olsam oyundan çıkardım.
İnan üstte inan. Kapalı da var.
Ha.
Sefa kapalıya destek var.
Ay ananı sikeyim. Kapalıdayım zaten. Adam sniper koydu bana.
Abi.
Ay, çok kötü öldüm.
Üstte adam var daha.
<laughs> Sen kullanacağın sniper'a tüküreyim.
Abi.
Oyun salon mu?
Sen git turşu tenekesi al onunla oyna.
Vallahi ya.
Vurdun mu?
O, kendi base'i var biri. Canals mavi şapkalının. Otopark gidiyor.
Ay.
Aa, arkadan geldi.
Gladio kazandı.
Arkadan geldi göt veren. Az muhterem çok göt veren.
Bomba bölgelerini koru.
Abi takımın sonuncusuna bakar mısın? Her maç bize böyle bir tane veriyor ya.
Veriyor veriyor. Vermez mi? Amına kodum Galatasaray maçını izlemekten.
<laughs>
Dur açılıyor. Oyuna giriyorum dur.
Otopark dikkat.
Kaç kaç oldu? 92-87. Hadi bakalım.
Ananı satayım.
Ne oldu ya?
Abi açık açık var. Kadir orada. Kadir karşı koridor. Kadir bırak burayı daha. Söylüyorum, yer söylüyorum.
Ya amına.
Oto oynuyorlar abi. Oto dön Sefa. Sal burayı kanka.
Bizim base tarafından geliyor Sefa'ymış.
Buraya dikkat et. Burada adam var önünde. Girdi girdi. Ortak lan.
Ananı sikeyim be. Kuş gibi zıpladı pezevenk.
Berkay sen otobox. Sen nereye kaçtın Berkay?
Adam var.
Berkay ne yapıyor oğlum? Sefa o.
Tarama usulü gidiyor da taraya taraya gidiyor bak.
Sefa senin tarafına gelen adamlar var ha.
Gösterme gösterme. Açık orta var. Berkay.
Sefa ses yapmış.
Sefa. Atla aşağı.
Aa bak. Öbür tarafta vardı.
Atla aşağı, önüm var.
Altında.
Geliyor.
Geliyor bak.
Geldi.
Ananı sikeyim. Nereden geldi amına kodumun oğlu, görmedim bile.
Ulan açıktan geliyor diyor sana. Kamil dedi, ben de dedim.
Biri otoparkta.
Az siktir be.
Gladio kazandı.
Vay babanın amına koyayım. Ne koydu herif be.
Berkay sen sniper'ı sal abi. Berkay sal kardeşim.
Bomba bölgelerini koru.
Bir elde abi son. Son vallahi son. Ben şu kapalı tarafına gidiyorum sniper'la.
Otopark kim bakacak?
Ben bakıyorum.
Lider katili.
Sen hayır mı lan?
Otoda var, otoda var, otoda var.
Ben birini aldım.
Ya baba bu silah niye bu kadar sekiyor ya?
2 kişi.
Aldım birini, kaçıyorum abi.
Ah be, doğduğu yerde Kamil. Bir tanesi kesin.
Biliyorum.
Sefa sağında.
Geliyor işte Kamil geliyor.
Bir kişi kaldı. 3 kişi kazandı.
Güzel.
Ve amına koyayım be.
Helal ulan size.
Zar zor gördüm herifi.
Bomba bölgelerini koru.
Sikeyim MPT'ye dön ya.
Ben de dönüyorum.
Sefa adam vurmuşsun.
Yarrak gibi sekiyor abi Groza.
Açık geliyor bak Berkay. Dikkat et, sniper geliyor. O otopark var.
Ya çık bari abi.
Ben çıksam orada o adamı alamıyordun inan.
Amına
Lan jipin öldürmüşsün lan.
Ha.
Üçümüz de buradayız. Bu herifler orada ne yapacak?
Bak bak. Sis attım oraya kanki.
Bir kişi kaldı.
Paket servis.
Girin abi.
Bıçaklayacaktım onu. Kim vurdu onu?
Aha
Kamil abi.
Ben deseydin.
şeyde kapalı Kamil kapalı. Kendi bir ha, orada Kamil tam karşında sağında. Orada.
Bırak vursunlar ya.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Neyse bizdeki sonuncu adamlardaki sonuncudan daha iyi en azından. 3 kere ölmüş.
Kanki o merdivenlerde bomba atıyorum, durma. Ben arkandayım çünkü.
Kanka ben de atıyorum.
Hadi amına koyayım. Ne maçmış, bitmedi bir türlü ya.
Aldım.
Aman bombaya uçtu çabuk.
Ananı sikeyim ya.
Salon geldim ben.
Oto oto hepsi oto. Kendi base tarafı.
Dön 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 dön.
İnan orada inan. Nerede lan?
Açıktan yürü, açıktan yürü. Açıktan yürüyen kazanır.
Oo, hepsi otoda, hepsi otoda, altta merdivende.
Gel.
Oo, üçü de orada, üçü de orada, üçü de orada, o da orada.
Bir daha, bir daha, bir daha.
Hepsini aldı, hepsini aldı.
Helal.
Helal
Hepsini aldı.
Zula
Kado.
Atmaca.
kazandı.
Aman be Kado be.
Oğlum baksana asistlere bak, asistlere. Hepsinde asistim var.
Bomba
Hepsinde.
Evet sen orada bayağı bir mücadele verdin.
bölgelerini koru.
Hepsine değdirdi ucunu.
Oo. Aynen. Hepsine bir kurşun atmışım. Orada sıkıştılar bir de var ya, çıkamadılar gerizekalılar.
Abi çok zevkli oldu ya. Otopark gene yedi. Aha girdiler. Oto oto oto.
Oto mu girdi?
Oto oto.
Hepsi oto değil ya Kamil.
Abi iki kişi kanki çok ama ekranım çok sallanıyordu kanki.
İnan ama. Ama inan. Kanka sen dürbün açma abi. Senin dürbünün çok kötü ya.
Ananı sikeyim, sisin içinden pusmuş piç ya.
Helal. Sefa geldi.
Görmüyorum ki.
Yaklaştı yaklaştı. Arabanın arkasında.
Neredesin amına kodumun oğlu? Arabanın arkasındakine bakacağım diye uzaktakini vuramadık.
Gladio kazandı.
Yapacak bir şey yok olsun.
Bomba bölgelerini koru.
Aa, sniper'ım çok kötü ya.
Ananı sikeyim be. Üçlük yedik. Ananı götünden sikeyim. Çok kötü zamandaydık hem de. Heh. Sado kapalı gelen var mı?
Yok.
Salon otopark.
Kapalı gelecekler kanki. O açık açık açık.
Aynen.
Şey kapalı kapalı.
Açık da var.
Oğlum mal oldum amına koyayım.
Kapalı kapalı kapalı. Hepsi o kapalı.
Otopark var mı bizde?
Otopark öldüm ben işte.
Yukarıda var. O yaralı. Kado o yaralı. Çok az canı var onun. Kado bir tane değdireceğim ben.
Ananı sikeyim be.
Kamil abi solunda var.
Altta Kadir.
Solunda da var ha, karşındakinden hariç.
Tohu yedik.
Yo yo aldınız ya.
Kamil orada şeye bak.
Dur.
Yukarıda ses var.
Sessiz.
Geldi.
Sağ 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 sağ.
Abi bir sessiz olur musunuz? Kadir kapalı orta var.
Kanka var da ne yapayım amına
Bana atıyor. Bizim base geçti.
Bizim base'e gidiyor Kadir sağına.
Kado sana geliyor.
Bence otopark baksaydın sen Kamil.
3 kişi tam kafadan.
Helal.
Otopark var.
Benim
Şimdi
Oto. Aldın onu.
Kasap.
Helal.
Bir kişi kaldı.
vay be.
Kadir destek ver.
Yuhamına koyayım dağdan.
Kamil'e bak amına koyayım.
TK sal Kadir.
Kamil'e bak.
ya Kamil Zuran da TK'sı eksik kalsın amına koyayım.
Evet
Biri bir yerde koşuyor abi. Sen mi koşuyorsun Kadir?
evet, evet Kadir koşuyor.
Kadir Kuş.
Kado sen koş da yer belli et, adamla çatış, yeri belli olsun.
Lan benim buradan geliyor. Dur otoparkta adam.
Evet sağında.
Adam otoparkta, sessiz Kadir.
Kadir bak şeye bak. Ha oraya bak. Oraya bak.
Önünde vurdun onu, helal be.
Seri katil.
TK geldi.
Bıçaklar, TK'lar havada uçuyor bu maçta.
Devre.
Hey yavrum hey.
Roller değişiyor.
Abi şimdi nereye basacağız? Sıkıntı burası.
15 adam vurmuş amına koyayım. Yuh. Yürü be ananı sikeyim yürü hadi.
Bombayı kur ve patlat.
Oğlum 5'ini şimdi vurdum. Hadi oto inin, oto oto çabuk. Sis atıyorum. Bekleyin.
Pol ananı sikeyim senin ben hakem kere. Orospu evladı.
Sen nereye calıydın bok yiyen? Bekleyin abi.
Oto oto hepsi oto.
Aldım 2.
İki kişi.
Oto bir daha var.
Dur. Kadir oto geliyor bir tane. Şey Sefa. Sakın
Heh.
Ses yapma.
gösterme kardeşim.
Ses yapma.
Tek başına üç kişi.
Aa bizim base vursana lan. Ay senin Kamil.
Hasan bir kişi kaldı kafadan.
Abi zamanında desene ya.
Oğlum ne?
Hadi bir TK daha. Oto da o da.
Otoda adam canı az.
Aynen.
Ananın atla be. Bizim base'de bu.
Bunun canı çok az ya.
Bu bizim base'de.
Ben vurdum. Ben vurdum ona.
Bu bizim base'de.
Ben de vurdum.
Durun abi sessiz.
Aldın, net aldın.
Net almasın da beni.
Bomba kuruldu.
Osursan ölecek o be.
Bir saniye. Yukarı.
Bizim base dönmesin lan.
Yok yok sağında.
Seri katil.
Tamam.
Oğlum iki elde de TK ya.
Zula kazandı.
Ananı sikeyim ben senin. 5 saniye dayanın amına kodum çocukları. 5 saniye daha.
Bombayı kur ve patlat.
Bu Sefa ne diyor oğlum?
Galatasaray
Maça bak.
Adamlara mı sövüyor, bana mı sövüyor?
Maça bak. Aa sinip sinip.
Yemeyin ananızı sikeyim. Yemeyin 5 saniye 4. Bitiyor. Yeme. Ananızı siktik sizin. Ananızı siktik orospu evlatları.
Oğlum ne oluyor?
Orospu çocukları sizi.
Ya Sefa bir sus ya. Bir Sefa sus ya. Tamam tamam en büyük Galatasaray sensin. Tamam hadi.
Bir tane üst var, üst var. Hasan üst var.
İki avcısı.
Ha öldü. Berkay kur kur sis attım sana.
Bir kişi kaldı.
Berkay kur bombayı abi, sis attım sana.
Amına kodumun çocuğu bitti. Hadi.
Kuruyorum. Kuruyorum.
Sefa sen bizim base bak. Sen bizim base bak.
Oradayım zaten.
Tamam o arkalamasın, ben açık orta bakıyorum.
Bomba kuruldu.
Ben bıçak gireyim mi lan buna? Bana yer söyleyin.
Dur.
Bizim base temiz. Ölürsem haber veririm.
Koşma. Koşma. Koşma.
Ya kim koşuyor be?
Berkay.
Berkay temiz mi ora?
Kanki. Kanki ses var Kamil sende. Gel.
Astır.
Berkay öyle bıçak atıldığı nerede görülmüş?
Nerede öldün Berkay?
O arada onların base tarafında.
Kamil tara şunu.
Temiz.
Be.
Zula kazandı.
<laughs> Abi.
Ah be. Ah be.
O bıçağı yiyecek o.
Yalnız adamlara şov yaptım ya.
Bombayı kur ve patlat.
Çok acı verici oldu.
O bıçağı yiyecek.
<laughs>
Onda kaçış yok. Ben atamasam Kamil Memiş atar, fark etmez.
Berkay atamadı.
Ben alamasaydım Sefa onu %100 alırdı. Ananı satayım, iki kişi kapalı. Girme girme. Arkamdaki kimse. Alan bizim base geldi. Bizim base, bizim base.
Nasıl bizim base geldi amına koyayım.
Aa gitti, gördün mü Sefa oradan? Koşarak gitti. Kapalı arkanız geliyor.
Gördüm gördüm. Yarrak var gibi nasıl gitti oraya o?
Kapalı arkanız var bir tane daha. Vay ananı satayım.
Aha. Sinip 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 sinip. Bakma.
Şilip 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 şilip.
Bakma kanka.
Arkadaş öl artık, kaç tane mermi yedin
Adam yok.
Sefa burada sinipler var, dikkat et.
ya?
Ses verme. Shift'e bas. Bizim base.
Burada ses var.
Baba.
Ha.
Bir ses var.
Sol.
<laughs> Bir sus bir sus.
Gladio kazandı.
Ya.
Sol tarafı
Yine kafa yedim ya.
Abi herkes kapalı bassın.
Bombayı kur ve patlat.
Herkes herkes kapalı basın abi.
Sen nereye gidiyorsun?
Kapalı. Kapalı diyorum lan, nereye gidiyorsunuz Hasan'la Kadir?
Açığa gidiyorlar.
Kapalı dedim. Hasan'la İnan'a bak.
Oğlum kapalı demedim ben.
Kapalı dedim, orası açık otopark.
Otopark açık mı? Ben niye burayı kapalı biliyorum? <laughs>
Abi ben sniper
Adam bizim base'e gelmiş.
Helal lan Kadir.
intikam.
Ben size atıyorum abi A'ya Kadir.
Sniper intikam.
Atamadım.
Ananı sikeyim. Koş koş.
Kuruyorum abi, beni koruyun.
Neredesin? Otoda mı?
Kadir oraya bak ha, aynen.
Siktir be geldi.
Nereye?
Bomba
Nereden?
Açıktan geldi.
kuruldu.
İki açıktan geldi ortadan. Bir tanesi base tarafına geçmiş olabilir ha.
Tamam ben bizim base'deyim. Şey onların base'deyim.
Bir kişi kaldı.
Otoya kaçtı. Otoya kaçtı.
Harbi mi diyorsun? Bıçak
Aldı.
Zula kazandı.
Aldı. Ben maçı bitirdim abi nasıl? Rahat.
bitiremedin.
Bombayı kur ve patlat.
İnanla Sefa mallık kapışması yapıyor.
Vallahi kanki ben bu periyot maç izledim.
Aa, Sefa İnan'ı geçmiş. Sefa İnan'ı geçmiş.
Mikrofonda adam var Kamil.
Attın o bombayı.
Sefa.
Aç, kapalı var.
Ne oluyor lan?
Sıkıştık amına koyayım. Ay sikeceğim, her yerden bomba atıyorlar amına. Otodan arkalıyorum abi.
İnan neredesin lan?
Az otoda arkaladı.
Aa! Merdiven geldi Sefa. Helal.
Oo, yalnız var ya geri teptin lan.
Oha be.
Nerede?
Oto oto. İkisi de oto.
İkisi de kurun abi ya. İnan koş. Biri koru Sefa sen. Açık ortaya bak. Sola bak sola. Ha oraya bak. Bomban varsa at oraya. İnan açık ortaya dikkat et ha.
Bomba kuruldu.
Heh helal Sefa. Şimdi aklına geldi. Tamam tarama tarama.
Adam orada.
Tarama. Yerini belli et.
Adam orada.
Yerini belli etme kanka. Tarama girsin. Sen gör adam. Bizim base.
İkisinin de canı az.
Bizim base var.
Rahat, rahat oynayın. Rahat oynayın, aldık.
Bizim base tarafı var Sefa. Sal orayı.
Bizim base geliyor.
Yukarıda, yukarıda.
Yukarıda yukarıda.
Sefa solun. Aynen bak oraya.
Önünde. Alt gelebilir. Alt. Alt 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 alt.
Alt alt aldım.
Helal.
Zula kazandı.
Elinize sağlık uşaklar.
Evet, mallık kapışmasında sıralama değişti.
Maçı kazandın.
<laughs>
Abi bıçaklar mıçaklar TK'lar MK'lar havada uçuştu ya.
Şov yaptım bu el.
Oo, Gaziantep, Gaziantep.
Favela demedik mi be?
Favela favela.
Öyle mi?
Evet bakalım
Favela dedik ya be.
Ay amına koyayım, sevmediğim yer ya.
o kadar şey yaptık, bakalım ne verecek bize
3 kilo domates.
Lindworm kasası 20.000 XP. Lan para ver oğlum. Ulan para ver lan.
İlk maçta birinci olduk. İkinci maçta 2, bunda 3.
Ya bana bir sis bombası atacak delikanlı var mı aramızda? Arkadaşlar bu arada videomuzun sonuna geldik. Tekrardan söylüyorum, kanalıma abone olup beğeni atmayı unutmayın lütfen. Güzel maç oldu, keyifli maç oldu. Takımın ve rakibin ellerine sağlık. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.